Bao Spy bir oyun yapmış. Beo Spy, Beo Spy, Beo Spy. Ya ne fark eder? Hem Bao Spy hem Beo Spy. Yakışıklı güvenlik.
Ben kalbimin orta yerini seni.
Şu oyuna bir bakalım. AurumK'yı kurtar. Bakalım. <laughs> Bu oyun mu? Fot fotoğraf değil değil mi? Oyun bu. Bu. AurumK'yı kurtar. Başla, kapat. Başla. Ne oluyor? <laughs> Güzel güzel, gelişir gelişir. Şeyinin arkasında gitmeyi unutma. Virüsmüş değil mi? yedi yirmi dört bilgisayarında bu video oynuyor. Asla gitmiyor. yedi yirmi dört. Devam etmek için space bas. Bastım. Bu arkadaşın Ebo Ebonivon'a göt borcu varmış. Peki peki. Bu yüzden Ebonivon Ayberk'i kaçırır. Ve Big Mac menüsü onu kurtarmaya gider. Selam, benim adım Big Mac. Şimdi seninle Ayberk'i kurtaracağız. Önce evimden yürüyerek çık. Bayağı iyi oyun bu arada. Grafikler var ya, uçuyor. Güzel, devrimsel bir oyun. Aa zıpla, lan zıplatam zıp, zıpladı lan az önce. Nasıl zıpladı? Şimdi zıplatamıyorum. Neyse devam edelim. Ha siktir Big Mac. Sen ne arıyorsun burada kangal? Asıl sen ne arıyorsun am demiş Eray. Seni s**meye geldim. He sen çöpte köpeki kurtaracaksın. O kim a**ayım? Ayberk. He evet onu kurtaracağım, ne olmuş? O zaman önce beni geçmen lazım. Mama vereyim. Yok sana soracağım soruları bil. Yükleniyor. <laughs> Bu ne? Bu müzik beni tilt etmeye başladı. Ayberk bu fotoğrafta hangi dükkanda? A, A, A yüz bir, B B I M. Hangisi? B B I M. Fuck! Ayberk bu fotoğrafta hangi dükkanda? A yüz bir, A yüz bir. Ayberk Ebonivon'dan ne istedi? Koltuk, kendisini sikmesini. Fıstık hoş geldin. B. Oh. Çöpte köpek mi, şarkıcı köpek mi? Şarkıcı köpek, çöpte köpek. Şarkıcı köpek bu arada. Şarkıcı çöpte köpek mi? Bunun cevabı çöpte köpektir ama kesin. Tamam güzel. Aurum'un manitası kimdir? Order. Harry Potter. Ayaz Samet, Ayberk Karasoy. Abo zor soru. Order? Order olabilir mi? A mı? Hangisi? D, A, B, Order, Ayaz Samet olabilir. Kerem Aktürkoğlu. Ayaz Samet.
Kirli mili narkotik.
Tamam, order diyorum. Tamam yendin beni, hadi siktir git. Ez ağla kudur.
Çok konuşma, ananı s**erim.
<laughs> Ya hadi siktir git amık kangalı. Aha git amık kangalı.
Bitti mi oyun şimdi? Ya sen ne arıyorsun burada? Amık Big Mac'i demiş ebonivon Order'a. Order da demiş ki ya Ayberk'i ver ya da sike sike alırım. Olmayan şeyle mi? Ya boş yapma amık. Ayberk için beni öldürmen lazım. İyi hadi gel fight. <laughs> Yine başladı soru ama. Ebonivon öldürmek için ne yapacaksın? Medic Gaming'in timeout'unu açın lütfen. Güneş Eymen gücü. Osurmuş çöpte köpek. Bence çöpte köpek. Çöpte köpek. Kesin çöpte köpek. <laughs> Oyun bitti abi. Bu kadar mıydı? Oyun kapandı. <laughs> İşte bu abi, AurumK chat gerçekten bizim chat ayrı ya. Oyun yapımcısı var, tasarımcısı var, sikisi var, her şey var ya. Helal olsun lan. Siz de gurur duyuyorum lan chat. Vallahi ulan. Helal olsun. Güzel oyun, güzel oyun.